Yanı Başımız Hayat. Eser Mehmet Dinç. Seslendiren İbrahim Emre.
Çocukluğumuza hesap verirken. Biz de bir zamanlar çocuktuk. Bizim de zihnimizin henüz gereksiz bilgilerle dolmadığı ve kalbimizin yersiz nefret ve ön yargıları daha yüklenmediği tertemiz bir dönemimiz vardı. Biz de anlayamazdık para denilen bir kağıt parçasının bir dondurmadan nasıl daha kıymetli olduğunu ya da insanların neden misketlerin değil de paranın peşinden koştuklarını. Biz de bir zamanlar yağmurun söylediği şarkıyı duyuyor, bulut numarası yapan koyunları görüyorduk. Bizim de güneşin ruhumuzu ışıttığı, karın kalbimize yağdığı günler vardı. Biz de baharın neşe, kışın sevinç, yazın kahkaha olduğu zamanları yaşadık. Ama gelin görün ki annemizden gizli, dayılarımıza zorla aldırdığımız gizli çikolataların o enfes tadındaki yıllar geçti ve biz büyüdük. Biz büyüdükçe kalbimiz küçüldü. Çocukluğumuzda kalbimiz güler yüzlü olduğu sürece herkesi ağırlayabilecek kadar genişken ve bize daima kızan komşumuz huysuz Kemal amcanın tikiyle güldüğünü düşünüp onu bile kalbimize atmışken, bugün bir sürü filtreden geçirerek azalttıkça azalttığımız bir avuç insanı bile sığdıramaz olduk kalbimize. Önceden her fırsatta gözlerimizi de katarak doyasıya gülerken, şimdi sadece dudaklarımızda ve belli belirsiz güler olduk. Hele ki sevinmek bizim için zorların zoru bir iş olup çıkıverdi. Ne bir kelebeğin ardından koşmaktan zevk alıyoruz artık, ne de yeni bir ayakkabıya sahip olmaktan. Herhangi bir şey yanlışlıkla bizi birkaç saniye gerçekten sevindirse hemen kendimize geliyor, telaşla etrafın mutluluk sebebimizi anlayıp anlamadığını kontrol ediyor, sonra yine o bildik abuz çehremizi takınıveriyor, çok sevindiğimizi belli etmemeye çalışıyoruz. Biz büyüdükçe hayallerimiz küçüldü. Önceden birkaç kurşun askerle dünyayı kurtarıp bütün aç insanları doyurmaya kararlı ya da ölümcül ne kadar hastalık varsa ilacını bulacak doktor olmaya sevdalıyken, bugün çocuğumuza ulaşmayı en büyük hedef olarak görür olduk.
Halbuki çocukluğumuzda babamız ya da annemiz bizi üzecek bir hareket yaptığında ya da bize incineceğimiz bir söz söylediğinde söz vermiştik kendimize, çocuğumuza onlar gibi davranmayacak, onu incitecek sözler söylemeyeceğiz diye. Gelin görün ki büyüdükçe anne babalarımızın birer kopyası olup çıktık ve onların hangi hareketini beğenmiyorsak biz yapar, hangi sözünden inciniyorsak biz söyler olduk. Babamız annemizi ya da annemiz babamızı bizim yanımızda üzdüğünde ben eşimi üzmeyeceğim, hele çocuklarımın karşısında hiç diye düşünürken çocukluğumuzda bugün onlar gibi davranır olduk. Farz edin ki şu an çocukluğunuz dikilip karşınıza sizden hesap soruyor. Kiminle evli olduğunuzu, kaç çocuğunuz olduğunu, eşiniz ve çocuklarınızla aranızın nasıl olduğunu, ne iş yaptığınızı, nasıl bir hayat yaşadığınızı, yaşıyor olduğunuzu, boş zamanlarınızı nasıl geçirdiğinizi vesaire hayatınıza ve size dair her şeyi bilmek istiyor. Alnınız açık, göğsünüzü gere gere cevap verebilecek misiniz çocukluğunuza? Hele bir de hayallerinizden söz açmaya başlarsa, onun hayal gücünün enginliğini en iyi bilen olarak hiç sıkılmadan rahatça anlatabilecek misiniz her geçen gün kısırlaşan hayallerinizi? İnsan yaşadıkça hayat değişebilir. Dolayısıyla hiç artık benden geçti demeyin. Çocukluğunuza gönül rahatlığıyla hesap verebileceğiniz şekilde hayatınızı düzenlemeye, gerekirse değiştirmeye çalışın. Çalışın ki yıllar önce size neşe şurubu içirmişçesine her fırsatta mutlu eden çocukluğunuz bugün de size mutluluğun yollarını göstersin. Havada hasret var. Ölümle ayrılığı tartmışlar, 50 dirhem fazla gelmiş ayrılık. Hasret garip şeydir. Kaçmak için ne yaparsa yapsın insan, her yaptığı şeyde biraz daha fazla hissettirir kendini. Ayrılık başlar başlamaz bir anda havaya siner de vuslata kadar her nefeste insan onu iliklerine kadar hissetmek zorunda kalır nefes aldığı müddetçe. Kalbi yakar, gözleri yaşartır, dili susturur hasret. Konuşmak ister insan, lal kesilir. Acısı hafiflesin için yazmak ister onun hakkında, hissettirdikleri, yaşattıkları ve çektirdikleri hakkında bir şeyler karalamak ister. Kalemi bir anda körelir de yazamaz olur. Sonra bir koca nefes çeker ciğerlerine.
Of diye verir nefesini. Karşıki dağları yıkıp bütün anlatmak istediklerini haykırırcasına. Zaman geçer, tekrar vurur hasret acısı. Öyle vurur ki insan dayanamaz olur, yükünü çekemez, kaldıramaz olur hasretin. Her ne yapıyorsa, hasreti ne için çekiyorsa bırakmak, kaçmak ister. Hiç durmadan, duraksamadan koşmak, koşmak, koşmak ister. Koşup mesafeleri kapatmak, özlediğine kavuşmak, hasreti bitirmek ister. Ama görür ki hasret vuslat vakti gelmeden yıkılması mümkün olmayan kalın kalın duvarlarını örmüştür özlemiyle arasına. Yapılması gereken şeyin kendini günlük koşuşturmaya vermek, işlerin arasında kaybolmak, hasreti hiç hatırlamamaya çalışmak olduğunu düşünür bir zaman. Ve tam başarıyor olduğu zannettiği, zihninin en dolu, meşgalesinin en çok olduğu anda, yüzüne çarpan bir rüzgar, burnuna kokusu vuran bir çiçek, melodisi kulağına varan bir şarkı, kareleri gözünde büyüyen bir resim. Bir şey, herhangi bir şey hasret olup kendini tekrar hatırlatır da bütün benlik tekrar tekrar hasretle dolar. O zaman fark eder ki gönlünün bir köşesine hiç sönmezcesine yanacak bir ateş bırakmıştır hasret. Onun içindir yaprakları ağaçlardan ayıran sonbaharları, güneşi dünyadan ayıran akşamları, insanları birbirinden ayıran istasyonları sevmemesi. Onun içindir sonbahar geldiğinde, akşam olduğunda, istasyonlardan geçtiğinde sebepsiz yere hüzünlenmesi. Onun içindir gördüğü her bavulda, tuttuğu her mektupta, duyduğu her vedada gözlerinin anlamsızca yaşarması. Hasret kalbi bir hastalıktır efendim. Her insanda olması muhtemel, belki de mukadderdir. Bu nedenle yakalanmadan henüz hasret hastalığına ve hala yanınızdayken sevdikleriniz, uzun yıllardan beri görüşmemişsiniz de kalbiniz hasret ateşinden yanıp kül olmuşçasına özlemle sıkı sıkı sarılın onlara bugün. Aklınıza gelen en güzel sözleri söyleyin, en büyük iltifatları yapın. Çünkü insan vedaların acemisidir ve hep acemisi kalacaktır. Bir türlü bilemeyecektir veda zamanı ne deyip ne yapacağını. Ne kadar plan, prova yaparsa yapsın, veda bitince aklına gelecektir söylemek ya da yapmak için ezberlediği her şey. Sonrasında da dilinde hep keşkeler olacaktır. Keşke daha uzun sarılsaydım, keşke şunu da söylemiş olsaydım, keşke son bir kez daha baksaydım.
Yarının keşkelerinin kimseye faydası yok ve olmayacak. Hasret söz konusu olduğunda keşke dememek de imkansız. En iyisi biz bugünden hasrete karşı cephaneliğimizi dolduralım da yarın daha az keşke diyelim. Hoş geldin ruhum. Ne zaman sonu gelmez günlük koşuşturmalar içerisinde kayboluyor gibi olsam, hemen Kızılderililerin o enfes hikayesini hatırlatırım kendime. Araştırma için bir süre Kızılderililerle kalan bir yazar onların bir adetini keşfeder. Kızılderililer grup halinde gidecekleri yere doğru hızla ilerlerken birdenbire durup bir süre bekleyip sonra tekrar yola koyulurlar. Yazar bu duruma birkaç defa şahit olunca en sonunda dayanamayıp "Neyi bekliyoruz, niye yolumuza devam etmiyoruz?" diye sorar. Kızılderililerin biri cevap verir. Vücudumuzun hızlı hareketine ruhumuz yetişemiyor ve vücudumuz ilerlese de ruhumuz geride kalıyor. Bu nedenle biz ruhumuzun geride kaldığını hisseder hissetmez durup ruhlarımızın bize yetişmesini bekleriz. Hikayeyi hatırlamamın ardından bir kontrol ederim kendimi ve görürüm. Yine olan olmuş ve ben yine bir makine gibi hareket ettirip vücudumu ruhumdan bir süredir haber alamamışım. Sabah zoraki kalkmışım, kafamda o gün yapacaklarım. Kahvaltı yapıp bazen de yapmadan yola çıkmışım. Sonra gün boyu rutin koşturma devam etmiş. Akşamı iple çekmişim. Gelen akşamla beraber tekrar kafam dolu eve dönmüşüm. Akşam yemeği yiyip dolan zihnime zor gelmesi için zihnimi uyuşturmanın en kolay yolunu seçmiş ve televizyonun karşısına oturmuşum. Esnemeye başlar başlamaz da yarına dair düşüncelerle yatağa gidip uykuya dalmışım. Bu süreç içerisinde ruhumun nerede olduğunu hiç merak etmemişim. Ruhumu dinlendirebileceğim hiçbir şey yapmamışım. Ötesinde ruhumu dinleyebileceğim hiçbir şey yapmamışım. Yeryüzünde var olan, bir şeyler üreten, bir şeyler tüketen, bir şeyleri etkileyen ve bir şeylerden etkilenen, yani yaşayan, hayat süren, kainatta var olan bana dair var olmanın ve ötesinde var olma sorumluluğunun getirdiği bir merakım olmamış. Kendi işlerim, kendi imkanlarım, kendi varlığım, kendi sorunlarım ve kendi sorumluluklarım hakkında zihnimde düşüncelerim olmuş ama kendi kendim hakkında hiçbir şey düşünmemişim.
Yorulan vücudumu dinlendirmek için her akşam uyumuşum ama yorulan ruhumun, yani yorulan kendimin yorgunluğunun farkına hiç varmamışım ya da varsam bile hiçbir şey yapmamışım. Sabahına uyandığım günün güneşine dikkat etmemişim mesela. Kapının önündeki ağacın yeni açan çiçeklerini görmemişim. Çimenlerin üzerine düşen çiğden ayakkabılarım ıslanmış ama ben onunla toprağın yaydığı kokuyu duymamışım. Evden çıkarken eşim sevgiyle gözlerime bakmış, fark etmemişim. Yolda karşılaştığım bir dost bana gülümsemiş, mukabele ederken zorlanmışım. Geceleri en çok parlayan yıldızları saymaz olmuşum. Aydansa aylardır haberim bile olmamış. Kurulmuş bir makine gibi ezbere hareket etmiş, kalkmış, işe gitmiş, işten dönmüş, yemek yiyip televizyon seyretmiş, sonra yatıp tekrar kalkmışım. Bir insan olarak var olduğumu ve bu varlığımın bünyesinde duygularımın, hissiyatımın ve ruhumun olduğunu unutmuş, yokmuşum gibi davranmışım. Ama şimdi hatırlıyorum o bilge Kızılderililerin hikayesini ve beni benden alan ne varsa hepsini unutup bir an ruhumu beklemeye başlıyorum. Fark ediyorum ki bahar geliyor. Fark ediyorum ki içten gülüyorum. Fark ediyorum ki seviyor, seviliyorum. Fark ediyorum ki güzel şiirler, kitaplar yazılıyor. Fark ediyorum ki gökyüzü hala çok güzel. Fark ediyorum ki ben varım. Hoş geldin ruhum. Seni beklememe değdi.
Yanı Başımız Hayat. Eser Mehmet Dinç. Seslendiren İbrahim Emre.